Hepinize merhabalar sevgili arkadaşlar. Hepiniz Pazar Sohbeti'ne hoş geldiniz. Çayınız kahveleriniz hazırsa şöyle arkanıza yaslanın ve sohbetimiz başlasın. Her hafta olduğu gibi katıl destekçilerine çok teşekkürler destekleri için. Aynı zamanda bu haberleri derleyen sevgili Bertan Seven ve Oktay Sığırcı'ya da buradan sevgiler. Evet, çok vakit geçirmeden başlayalım. Geçen haftaki atarlı giderli pazar sohbeti bayağı, yani kalemim hala burada. <laughs> Pek de oturmadım gelip bu odaya. Yani hoşuna gitmiş insanların. Çoğu insan da katılmış. Ben bayağı bir linç yerim bu Dark'tan falan upgrade'den dolayı diye bekliyordum ama bayağı katılan olmuş. O da sevindirici yani. Herhalde sessiz çoğunluğun sesi mi oldum diyeyim ben <laughs> yani. Bilmiyorum, bu hafta tabii bizde işler doğaçlama olduğu için atar gider olayı olacak mı? Genel olarak pek atar giderlik bir haber yok. Ama zaten geçen haftaya göre haberlerin miktarı da az bu hafta. Yine de haberlerimiz var. Pazar gününüzü şöyle şenlendirelim. Sokağa çıkma yasağı beklediğimiz 15 ilde bir pazar günüydü bu. Yayına hazırlanırken ama daha sonra da serbest bir pazar günü oldu. Ama unutmuyoruz. Hiçbir şey geçmiş değil. Tehlike devam ediyor. Maskelerimizi ve hijyen kurallarına uymayı, maskelerimizi takmayı unutmuyoruz. Vaka sayısında artış gözlemlendiği için aslında bu hafta sonu sokağa çıkma yasağına karar verildi. Ancak daha önceden belirlenen durumlar nedeniyle, yani işte ne bileyim restoranların stok yapması, ürün satmak amacıyla ve işte sınavların olması, insanların şehirler arası yolculuğa bu hafta sokağa çıkma yasağı olmayacağı için karar vermiş ve plan yapmış olması nedeniyle son anda iptal edildi. Ama eğer sizin böyle işiniz gücünüz yoksa kalabalıktan uzakta maskenizi takarak bir hava alıp gelebilirsiniz. Bizim yaptığımız gibi biz de bahçeye inip işte yürüyüş yapıyoruz. Onun dışında çok kalabalıklara karışmıyoruz. Sokaklarda gezmiyoruz. Gittiğim en uzak yer market hala. Efendim, Warner Bros'un Amerika'daki ırkçı olayların ardından diyelim ve virgülü koyalım. Biliyorsunuz Amerika'da George Floyd olayıyla birlikte yeniden ırkçılığa karşı bir tepki oluştu. Tabii Amerikalıların tepkisini anlamak mümkün ama bir yandan da anlayamamak mümkün. İş böyle yağmacılığa kadar gidip insanların kendisine, bireylere ve Dükkanlara zarar verme noktasına da vardı bir yandan. Gerçekten orada durum çok karışık. George Floyd'un başına gelenler tabii ki korkunç. Ona bunu yapan polis memuru müsveddeleri tutuklandılar ve yargılanıyorlar. Yargılanacaklar dördü birden ama tabii Amerika'da böyle bitmek tükenmek bilmeyen bir yağmalama kültürü var. Yani böyle genetiklerine işlemiş bu tip olaylarda tepkilerini barışçıl yoldan göstermek yerine kırıp dökerek ve insanların malını çalarak bir tepki haline girmeleri. Bir de bu Amerikan polis örgütünde her nasılsa bitmek tükenmek bilmeyen bir Afro-Amerikan ya da siyahi zenci ne dersek, bizim öyle bir problemimiz olmadığı için kelimelere dikkat etmiyorum. Bir bitmek öfke var yani, bitmek tükenmek bilmeyen. Yani bir süredir CNN izliyor. Yaklaşık bir haftadır hani CNN izliyoruz evde. Orijinal CNN Amerika'daki. Yani orada da çeşitli dosyalar ve araştırmalar var. Son 10 yılda, 15 yılda sebepsiz yere sadece ten rengi sebebiyle polis tarafından öldürülen, zarar verilen işte kişilerin hikayelerini falan izliyoruz. Yani gerçekten bitmez tükenmez bir öfke var zencilere karşı Amerika'da. Enteresan yani, garip. <laughs> Neyse, bu ırkçı olayların ardından geçen yıl vizyona giren Just Mercy filmini Warner Bros. Tüm Amerika'da Haziran ayı boyunca ücretsiz kiralamaya açmış. Bryan Stevenson'ın gerçek hikayesinden uyarlanan film ırkçılıkla mücadele eden bir avukatı konu alıyormuş. Yani tabii işte bu ten rengiyle ilgili siyahi, Afro-Amerikan dediğim gibi ne derseniz işte Oscar'larda, çeşitli törenlerde işte falan hep hakları ödeniyor. Yani bir şekilde kredisi veriliyor kendilerine. Bir nevi özür mahiyetinde, hatta bazen de dozu kaçırarak artık yok bu kadar da olmaz diyeceğiniz türden. Ama onlara karşı iç tarafta böyle bitmek bilmeyen bir öfke de var yani. Enteresan. Neyse, sizlere Battlestar Galactica'nın gelmiş geçmiş en iyi televizyon dizisi olduğundan hep söz ediyordum. Hala da öyle benim için. Westworld bu şansı son sezonuyla kaybetti. <laughs> O nedenle hala Battlestar Galactica'nın reboot'u, yani 2003-2004 yılında yapılan versiyonu ya da biraz daha sonra olabilir, neyse. Hala televizyon için yapılmış en iyi iş. Geçenlerde bir süredir dedikodular vardı biliyorsunuz sizlere söylediğim. İşte reboot mu olacak, yeniden yeni versiyonu bir daha mı çekilecek falan diye. Şimdi bu projenin başında Sam Esmail var. Mr. Robot'u yapan, biliyorsunuz Homecoming gibi çok da iyi başka bir dizisi daha var. Ve kendisi demiş ki zaten mükemmel olan bir şeyi biz yeniden niye bozalım? Ve biz bu mitolojiden İlham alan başka bir hikaye anlatacağız bu evrende demiş, yani Battlestar Galactica evreninde. O yüzden Ronald D. Moore'un klasik haline gelen Savaş Yıldızı Galactica serisinin orijinaline dokunmadan aynı işte Caprica veyahut da o koloniler üzerinden bir hikaye anlatacaklarını belirtmiş. Mantıklı. Söylemi çok hoşuma gitti. Hatta sevgili Can'la da konuştuk Feza Gezginlerinden. Söylemi çok hoşumuza gitti. Zaten mükemmel olan bir şeyi niye bozalım? Doğrudur. Ari Aster'i de seviyoruz. Nereden seviyoruz? Midsommar'dan seviyoruz. Onun öncesinde Hereditary ile zaten hayran olmuştuk kendisine. Sıradaki filminin 4 saat olacağını açıklamış, bir kabus komedisi, Nightmare Comedy olarak nitelendirdiği filmin senaryosunun yeni bir taslağını da kısa süre önce bitirdiğini söylemiş ama 4 saat falan ütopik işler tabii. O filmi ancak ikiye bölerek falan hani belki vizyona çıkartabilir. 4 saatlik bir filmi herhangi bir yapım şirketinin kabul edebileceğini ve hele ki bu pandemi sonrası kısıtlanmış sinema düzeniyle, ki o film çıkana kadar düzelmez diye düşünüyorum, zor. Ama tabii kendisinin yeni işini, yeni projesini her zaman merakla bekliyoruz. O ayrı. WandaVision'la ilgili bir haberimiz var. Temmuz ayında yeniden ek çekimler için kadro toplanabilir diyor. Biliyorsunuz normalleşme süreci bizde biraz hızlı gerçekleşti. Hua diye attık kendimizi sokaklara ama yurt dışında öyle değil. Biraz kademeli olarak düzelmeye çalışıyor. En azından bu kültür sanat dünyasında. Temmuz ayında yeni bir ek çekimler için kadro yeniden bir araya gelebilir denmiş. X-Men filmlerinin yıldızından Evan Peters da, ki kendisini Quicksilver olarak hatırlıyoruz, WandaVision'da rol alacak. Bu da kesinleşmiş. Quicksilver'ı en son Dark Phoenix'te görmüştük bu arada. Mission Impossible Görevimiz Tehlike serisini biliyorsunuz, tam çekimleri başlamıştı ve iki film üst üste çekilecekti. Birdenbire bu salgın yayıldı ve pandemi nedeniyle çekimlerine ara verilmişti. Eylül 2020'de geri dönülmesi setlere planlanıyor. Ancak bu şekilde devam edecek olan çekimlerin Mayıs 2021'de bitmesi bekleniyor. Tabii iki filmi birden arka arkaya çekince zor olacak ki belki de çekim takvimi karmaşıktır. Yani ikinci filmden ve ilk filmden parça parça çekiliyorsa hele daha da zor.
Gelelim Star Wars haberlerimize. Yine yalandan haberlerimiz var. Ya şu Star Wars haberlerinin de dakikasını yazmaktan artık vazgeçelim. Tamam, bunun için gelip izlemek isteyenleri anlıyorum. Onlar bir şekilde bulurlar diye düşünüyorum. Hani diğer haberlere ve emeğe saygısızlık olsun istemiyorum. Yani mümkünse. Electronic Arts 2 Haziran itibariyle yeni bir Star Wars oyunu açıklayacağı tahmin ediliyordu. Açıklanmadı. Nasıl haber? <laughs> Star Wars Project Maverick ismini taşıyan ve Electronic Arts'ın Montreal stüdyolarında hazırlandığı tahmin edilen Star Wars oyununun duyurusunun yapılması bekleniyordu ama yapılmadı. Oyunun çok oyunculu moda sahip bir oyun olacağı, ölçek olarak çok büyük değil, küçük bir oyun olacağı söyleniyor ama bunlar hep söylenti. Şu anda bilinen bir şey yok. Yani ben de tekrar baktım hani arada kaçırdık mı falan bir şey diye. Yok. Bu arada gözünüz aydın, gözler aydın olsun herkesin. Jedi Fallen Order'ı bitirdim abi. Bitti. <laughs> Oyunla ilgili bir video çekmeyeyim. Bizim işimiz oyun değil. O işi çok iyi yapanlar var ki çok böyle sıkıntılı takıldığım yerlerde bir iki videonun böyle kısa bölümlerine baktım. Easter Games miydi acaba? Siz daha iyi bilirsiniz. Yani o arkadaşı birkaç yerde daha da görmüştüm. Post 42'de falan. Oyunu da çok başarılı götürmüş ve çok da keyifli anlatmış yani. Diğer oyunlar için de aynı şey geçerlidir tahmin ediyorum. Kendisine buradan selam olsun ama o bu kanalları <laughs> izlemez herhalde. O takıldığımda bir iki yere baktım çünkü çok parkur oyunu olmuş Jedi Fallen Order. Yani sürekli parkur git gel, yani Survivor Fallen Order olmuş yani. Atla zıpla yüz çık tırman in bir daha yüz falan. Yani böyle çok parkur parkur. Ya benim şöyle bir hayalim vardı. Daha böyle mekanlarda geçen, yani lokasyonlarda geçen, ne bileyim Tatooine'in çarşısında işte yürüyüp geçtiğimiz, orada bir şeyler gördüğümüz ya da bir şeyi çözdüğümüz, oradan işte atlayıp ne bileyim daha çok point of interest'in olduğu, oyun ağzıyla konuşayım. Bir oyun bekliyordum. Bu çok parkur olmuş. Evet, Dathomir'e gidiyoruz. Güzel. Gördüklerimiz kötü mü? Güzel. Kötü diyemem. İşte Kashyyyk'e gidiyoruz. Wookiee'lerin gezegeni. Orası da hadi yine güzel. Ne bileyim ama çok dediğim gibi yani parkur olmuş. Çok haritalar. Yani başına kadar gidiyor. Yani bir haritayı gidiyorsunuz gitmeniz gereken noktaya. Tekrar size diyor ki başa dön ve aynı bir şey yap. Onu yaptıktan sonra bu geldiğin yere başka bir yoldan dön. Yani bu kadar git gele gerek var mıydı? Yani aynı yer üstünde sürekli açılan kısa yollar üzerinden git geller biraz yorucu oldu. Gidiyoruz bir gezegende işimizi bitirip başka bir yere gidiyoruz. Oradaki parkuru geçip tekrar geldiğimiz gezegene geri dönüp tekrar geldiğimiz parkur üzerinden başka bir yere gidiyoruz falan.
Oraları biraz sıkıcı olmuş. Ama oyun için bir şekilde şunu da yani kötü de diyemiyorum. Kötü değil. Evrene getirdiği çok büyük yenilikler yok. En nihayetinde oyun, oyun ve oyun karakterlerine olan bakış açımı biliyorsunuz. Oyunlar için güçler üretiliyor. Jedi güçleri çıkıyor, bir şey oluyor. Çünkü sırf o tuşa basabilirsiniz diye. Onu çok şey yapmıyorum. Hani tarihsel anlamda da oyun içinde bir iki, yani spoiler vermeyeyim oynamayanlar için ama bir iki tane böyle yani Star Wars tarihine, evrenin tarihindeki önemli noktaya parmak basılmış. Oraları beğendim. Finalini de biraz zorlama buldum. Yani illa birilerini göstereceğiz diye bir zorlama oluyor. Ona gerek yoktu. Ama oyun dediğim gibi kötü değil. Oynamak isterseniz <laughs> oynayabilirsiniz. Bir başka Star Wars haberimiz de yeni çekilecek Star Wars filmlerinin muhtemel konseptleri üzerine. O da nedir? Diyorlar ki şimdi 5 ana konu üzerinden yeni Star Wars filmleri kurgulanabilir. Bunlar nedir? Jedi'ların orijinleri. Yani Jedi'ların ilk Jedi'ların ortaya çıkışı ve bunun üzerinden kurgulanan hikayeler. Ki ilginç olabilir düzgün yazılırsa. Hepsi için geçerli bu. Düzgün yazılırsa. Darth Bane ve iki kuralın üzerinden, Darth Bane biliyorsunuz bir roman kahramanı ve onun işte iki kuralının çıkmasına sebep olan o hikayeler üzerinden bir şey kurgulanabilir. Mandalorianlarla, Mandalorlarla Jedi'lar arasında gerçekleşen savaşı anlatan bir konsept olabilir. Bunun üzerinden filmler yapılabilir. Bir de ışık hızına hyperspace icat edilmeden, ışık hızına ile seyahat icat edilmeden önceki galaksinin durumu ve bilinmeyen yerlerin nasıl keşfedildiğine dair bir konsept olabilir. Son olarak da Operation of the Crime Syndicates demiş. Yani ne diyelim, suç kartellerinin operasyonları üzerine, yani galakside çalışan suç kartellerinin hikayeleri olabilir. İşte Jabba'sıdır, şusudur, busudur gibi. Yani bu 5 ana başlık üzerinden konular türetilebilir, edilebilir diyor ki High Republic biliyorsunuz geçen hafta haberini vermiştik, sosyal medya hesabımı, Twitter hesabımı takip edenlerle de bir paylaşım yaptım. Çünkü oradan da yine bir bakir bir alan yaratır Star Wars'a, güzel hikayeler o yaratılan alan üzerine kurgulanabilir dedik ama yine böyle abuk subuk radyatör kılıklı ışın kılıçları, işte dürüm şeklinde kanatlı manatlı Roma usulü ışın kılıçlarıyla falan geldiler yani.
Bir başka Star Wars haberimiz bu pazar sohbeti tarihinin en acayip Star Wars haberi olabilir diyeceğim ama kesin o. Yani bundan daha ötesi bundan sonra olmaz, bundan önce de olmadı. Haberimiz İstanbul'dan sevgili arkadaşlar. İstanbul Beylikdüzü. Üstelik Beylikdüzü ilçesinin Adnan Kahveci Mahallesi. Orada oturup izleyen varsa hakikaten yorum yazsın bana lütfen ya. Beylikdüzü de olur ya. İşte bu mahallede Anakin Skywalker yakalanmış. Nasıl diyeceksiniz? <laughs> İnanamayacaksınız. Anakin Skywalker lakaplı ve yüzünde yara izi olan bir kişinin uyuşturucu madde ticareti yaptığı bilgisine ulaşan emniyet güçleri bir operasyon yapmışlar. Arkadaşı yakalamışlar, içeri atmışlar. Neyse, bulunan şeyleri de yazıyor işte. Paralar, kilo kilo uyuşturucular falan. Yalnız benim ve hani çok merak ettim gerçekten ya. Beylikdüzü'ndeki uyuşturucu ticareti yapan adamın lakabı nasıl Anakin Skywalker oluyor abi? Nereden yani? Yüzündeki yara izinden mi? Başka bir şeyden mi? Herifin ışın kılıcı falan mı var abi? Yani <laughs> okudum lan. Ya dedim 15 gün aramışlar herifi bir de ya. Neyse. Dediğim gibi bunun üstüne Star Wars haberi bundan önce olmadı, bundan sonra da olmaz. Acayip. Başrolünde Robert Pattinson'ın bulunduğu The Batman filminin çekimlerinin de yine Temmuz ayında İngiltere'de kaldığı yerden devam etmesi bekleniyor. O da biliyorsunuz ara vermişti. Bizim dede Ridley Scott da bir haber vermiş. Bizim Ali Çamarası arkadaşımın tweetinde gördüm aslında bunu. Bir okuyayım dedim ne diyor falan diye. Yani şunu görmek istiyormuş baba. Ya baba, Covenant'la bitirdin bizi. Yani bir mühendislerin hikayesini anlatacağım diye bekledik Prometheus sonrası. Duman ettin ortalığı. Şimdi de bekliyormuş ki bundan sonraki Alien prequel'i Xenomorph'un, yani Alien formunun, Alien yaratığının, Alien zaten yaratık demek de siz anladınız ne demek istediğimi. 1979'da gördüğümüz orijinal filmde gördüğümüz işte yumurtaların orijinlerini anlatmasını bekliyormuş. Yani böyle bir beklentisi varmış. Baba ya çek ya da çekecek olanı rahat bırak. Ridley Baba. Ridley Baba'dan ne zaman söz etsek böyle bir sıkıntı oluyor. Bir gerilim oluyor ya. Ridley Baba.
Yumurtalara orijinaline gidecekmiş. Görmek istiyormuş. Ya çek ya da sal. Neyse uzatmayayım orayı ya. Bu arada Uluslararası Sinema Sahipleri Birliği 17 Temmuz'da vizyona girmesi beklenen Tenet filmine kadar işte her şeyi toparlayıp bir yani Tenet'i sinemada gösterebilir hale gelecek. Yani dünya çapında gösterebilir hale gelmeyi ümit ediyorlarmış. Bu arada şöyle de bir durum var. Birçok sinemanın da Tenet'le açılacağı. Hani açıldık biz, ilk filmimizde Tenet abi buyurun demesi bekleniyormuş. Bunların haricinde sevgili arkadaşlar Witcher'ın ikinci sezon çekimlerinin de devam edeceği bildirilmiş. Yani evet demişler, devam edeceğiz yakın zamanda. Bu arada Universal'ın Kurt Adam projesinde yeni Kurt Adam belli olmuş, Ryan Gosling. Babaya her şey yakışır. Onun da altından çok iyi kalkacağını düşünüyorum. Ryan Gosling abi. Sevilecek adam. Burada yani detayları var, onu da geçiyorum. Kurt Adam Ryan Gosling bitti. Şimdi burada şöyle bir haber var. Son haberimiz aslında. Çok da uzatmayayım yani. Lastik gibi pazar pazar. Sinema Salonu Yatırımcıları Derneği Başkanı İrfan Demirkol sinemaların açılış tarihiyle ilgili açıklamalarda bulunmuş sevgili arkadaşlar. Yani benim bu kadar bu pandemi sürecinde aklı başında böyle ayakları yere basan gördüğüm en düzgün açıklamalardan biri. Ben şaşırdım. Ya ben yine şöyle bir ağlama falan bekliyordum. Böyle yok işte açamıyoruz da bak açacağız dedik yine açılmadı da müşteri de gelmiyor, film de yok. Bir bilmem ne ağlama şeyi var ya bizde bir sürekli. Yok yani baba tam tersi acayip bir adammış. Konuşmasında şöyle demiş. Sinemaların açılışı adına işaret edilen Temmuz başının erken bir tarih olduğunu söylemiş. Yani bunu söyleyen adam Sinema Salonu Yatırımcıları Derneği Başkanı. Yani dernek deyince de hep gülüyor insan ama. Bu dönem için yeterli öncelikle içeriğin olmadığını hani film açısından, çünkü yani bütün filmler bir sallandı, gelmesi gereken filmler gelmedi, ertelendi falan. Yani ne sokacaklar vizyona? Recep İvedik'ten devam eder. Onun dışında da gerekli tedbirlerin alınamayacağını düşünüyorlarmış. İlginç yani, enteresan. Yani bunu sen ben söylesek normal de bu konuya yetkin birinin söylemesi, söyleyince şaşırıyor insan tabii. Salonların seans sayısı ve kapasite sınırlamalarıyla Eylül ayı içerisinde tam benim düşündüğüm gibi baba, baba Ah be şu videoyu izlese be. Salonların seans sayısı ve kapasite sınırlamalarıyla Eylül ayı içerisinde ancak ısınma turu atabileceğini söylemiş. %100 katılıyorum. Sinema salonlarının tam anlamıyla açılışı içinse en uygun tarihin Ekim ayı olduğunu düşündüklerini söylemiş. Ya abi bu Sinema Salonu Yatırımcıları Derneği kim ya? Yani ya çok nadir böyle aklı başında, akıl izan sahibi bir açıklamayla gelmişler ki çok takdir ettim ya. Bravo. Budur yani. Abi alacaksın lambur lumbur tıkacaksın içeriye insanları. Millet zaten nereye gitsek nasıl acaba virüsü daha fazla yayabiliriz kafasında. Hurra girecek. 2,5 saat aynı havayı soluyacak. Klimaların durumunu biliyoruz zaten. Maskeyle 2,5 saat hiç oturdunuz mu? Denediniz mi mesela yani? Mesela iş yerlerinde falan çalışanlar tabii ki var. Yani çoğunlukla işte iş yerlerine gidin, yani öyle bir şey yok yani. Takıyorsun, bitiyorsun abi. Çok aklı başında bir açıklama oldu. Çok şaşırdım yani. Şimdi detaylarını size okuyunca daha da çok şey oldum yani, böyle bir garip oldum. Neyse. Efendim pazar sohbetinin sonuna geliyoruz bu haftada. Umarım keyif almışsınızdır. Haberlerimiz birazcık böyle durgundu ama sohbeti güzel bir pazar günü olduğunu düşünüyorum. Lütfen hepiniz kendinize çok dikkat edin. Her türlü hijyen ve sosyal mesafe kuralına uymayı unutmayın. Benden bu haftalık bu kadar. Önümüzdeki hafta bir aksilik olmazsa yine sizlerle birlikteyim. Hepiniz kendinize çok iyi bakın.